Tamamen bir tesadüftü hepsi bu.
Aptal bir tenis maçını ben kazandım. Bunda abartacak ne var Ömer Bey?
Hiç de adil değildi ama.
Ay puanları saymıyorduk bile. Onu 6-4 yendim. O bir karış havadaki burnunu feci sürttüm.
Melek, demek babamı teniste yendin.
Adamcağızın haline gerçekten çok üzüldüm. Ne acınacak haldeydi. Yüzünün aldığı ifadeyi bir görmeniz lazımdı. Hani limon yersin de yüzün ekşir ya. <laughs> İşte aynı öyle.
İşte bu çok fena. Acaba ona en sevdiği çorbayı pişirsem keyfi yerine gelir mi dersin? Girit usulü sürtülmüş burun çorbası. <laughs>
Şu raketi değiştiriver Pertev.
Baş üstüne efendim. Sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı?
Evet Pertev, var. O en sevdiğim çorbadan yapıver lütfen. Ama bu sefer uşak usulü olsun. Ve kendi burnunu kullan. Aksi takdirde o burnundan konserve yapacağım.
Bu adamın da şaka anlayışı sıfır. Bu yüzden de kanalındaki bütün komedi dizileri batıyor.
Perte, Ömer Bey gerçekten bu işi fazla abarttı gibi geliyor bana. Bilmediğimiz başka şeyler oluyor olmasın? Sen ne olduğunu biliyor musun?
Babamın küçük sorunlarla başa çıkamaması onun çok daha büyük içsel sorunlarının belirtisi olabilir.
Duygu söylediğine göre benim tekrar söylememe gerek yok. Bana göre bu adamın terapiye ihtiyacı var.
Galiba haklısın Melek. Babamın gerçekten bir terapiye ihtiyacı var. Onu böyle üzgün görmek içimi parçalıyor.
Benim de.
Yani oraya ailecek gitmemizin bir anlamı yok. Hem biliyorsun benim randevularım falan var.
Melek, babamı terapiye götürmeyi ikna edeceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bunu ancak rüyanızda görürsünüz.
Merak etmeyin. Ben onu terapiye götürmeye ikna edebilirim. Nasıl biliyor musunuz?
Babamı psikolog benim hakkında konuşmak istediğine inandırıp aslında kendisi için hazırlanmış bir terapi seansını benim için olduğu izlenimini vererek.
Ömer Bey biliyor musun? Ben gerçekten iyi bir terapist olurdum.
Evet, herhalde öyle olur.
Çünkü övmek gibi olmasın, ben gerçekten iyi bir dinleyiciyimdir. Bilirsin, bazı insanlar konuşmakta oldukça zorlanırlar.
Bu konu bana da biraz...
Eğer birinin gerçekten konuşmaya ihtiyacı varsa karşısındaki insanın son derece anlayışlı olması gerekir. Doktor geldiğinde ara ara sen de konuşmaya katılabilirsin.
Çok üzgünüm efendim. Ama Doktor Sedat Bey'in çok acil çıkması gerekti. Onun yerine beraber çalıştığı doktor hanım sizi kabul edebileceğini söyledi.
Aa, peki kendisi ne zaman döner? Biz onun yerine bakan öyle ikinci sınıfı psikolog istemiyoruz. Aa, İpek Hanım.
Sedat Bey'in yerine bugün ben bakıyorum. Sizin için umarım bir sorun yoktur.
Ay boş verin Sedat Bey, kimin umurunda? Ay İpek Hanım, sizi gördüğüme inanamıyorum. Ben televizyondaki bütün programlarınızı seyrettim. Hatta son çıkan kitabınızı bile aldım. Yaratıcılık ve yenilik.
O Ramazan Yıldırım'ın kitabı.
Zorlanan insan.
Özcan Köknel.
Gerçekte daha zayıfsınız.
Bu kitabı duymadım.
Her neyse, hakkınızda yeterince çene çaldık sanırım. Tik tak tik tak, bakın zaman nasıl da ilerleyip geçiyor. Şimdi asıl konuya gelelim. Ömer Bey için sizden randevu almamın sebebi...
Ne? Ne dedin, ne dedin? Yani sen beni buraya getirmek için kandırdın mı?
Vallahi ben bunun kötü bir fikir olduğunu Duygu'ya söylemiştim Ömer Bey.
Çok saçma bu. Benim terapiye falan ihtiyacım yok.
Tabii tabii, yok, hiç yok.
Siz medya patronu Ömer Giritli değil misiniz?
Evet hanımefendi, ta kendisiyim. Eğer kusura bakmazsanız ben çok meşgul bir adamım. Bu yüzden de buradan hemen...
Programlarınıza bayılıyorum. Bence gazetede çıkan eleştiriler size yapılan büyük bir haksızlıktı.
Sanırım biraz daha kalabilirim.
İpek Hanım harikasınız.
Herhalde harikayım. Belki bilmiyorsunuz ama ben tam 10 tane bestseller yazarıyım. Ah, sakin ol İpek. Nerede kalmıştık?
Hanımefendi, aslında benim pek bir sorunum yok. Sadece şu son günlerde gazetelerde hakkımda çıkan haberler yüzünden biraz havamda değilim. Hepsi bu kadar.
Yok canım, havasında değilmiş. Günlerdir başımızın etini yiyip duruyorsun Ömer Bey. Bakın şimdi. Hani oturma odasına aldığın o yeni deri koltuğun var ya, ben onun üzerine oje döktüm.
Ne yaptın, ne yaptın?
Görüyorsunuz değil mi nasıl birine katlandığımı?
Senin problemin ne biliyor musun Melek Hanım? Uğruna bunca emek verdiğin şeyin başarısız olduğunu görmek ne demek? İşte bunun farkında değilsin sen.
Öyle mi sanıyorsun? Hani şu yeni aldığın deri koltuğun üzerine oje dökmüştüm ya ben. Heh, işte onun geri kalan kısmının lekesi belli olmasın diye komple ojemle boyamaya kalktım. İşte sana başarısızlık örneği. Mutlu musun?
Neden bu olayı herkes bu kadar abartıyor anlamıyorum.
Gerçek şu ki ben 48 yaşındayım. Ve bunun düşüncesi bile beni ürkütmeye yetiyor. Ve ben paranın satın alabileceği her şeye sahip olmama rağmen hayatımın koskoca bir hiç olduğunu fark ettim.
Ömer Bey.
Bırakın gitsin. Ufak bir orta yaş krizi geçiriyor o kadar. Bu onun yaşındaki erkekler arasında çok yaygın bir durum.
Biliyor musunuz İpek Hanım, ben bu konuda bir kitap okumuştum. Bu krizi yaşayan erkekler hala ne kadar genç ve yakışıklı olduklarını kendilerine ispat edebilmek için ilk tanıştıkları genç ve güzel kadının kollarına atıverirlermiş kendilerini. İpek Hanım çekilin yolumdan. Dilara ne yapıyorsun? Kazık gibi duracağına tutsana çocuğun elini.
Melek, artık salonu temizleyebilir miyim?
Pertev bırak şimdi salonu malonu temizlemeyi. Dua et de Ömer Bey gelmesin. Gelirse topumuzu birden kökten temizleyecek.
Niye burada durup içeriği gözetliyorsun? Bırak da rahat rahat ders çalışsın çocuklar.
Pertev hala anlamadın mı? Ben burada çok önemli bir görev üstlendim. Gözcülük yapıyorum. Ömer Bey görmesin diye. Kapıdan içeri girer girmez aslıma rücu edip tekrar dadı olacağım. Aferin kıza. Bak işte tuttu çocuğun elini. Biliyor musun Pertev? Bunu yapmasını ben söyledim Dilara'ya. <laughs> Ne o Pertev, senin göbeğin çıkmış. Hayırdır? Pertev, Ömer Bey örnek alsana kendine. Bak adam sırrım gibi, ne göbeği var ne bir şey.
Melek, eğer çocuklar Şubat tatilinde babalarıyla giderlerse sen de bize katılabilirsin.
Anne, sizinle Antalya'ya gelip Necmiye teyzemlerde kalmayı çok isterdim. Ama geçen sefer beni eve zorla tıkıp seyrettirdikleri Necmi ve Necmiye Bodrum'da kasetinin devamını seyretmeye artık yüreğim hazır değil.
Fikrini değiştirmek için hala zamanın var. Bu sefer baban kendi kasetlerini götürüyor. Hoşça kal.
Pertev. İnsanın birlikte gideceği kimse olmayınca tatile de gidesi gelmiyor.
Seni anlıyorum. Aslında çoluk çocuk birlikte tatil yapmak bir başka oluyor. Mesela İsviçre'ye dağa çıkıp arkalarında sırtında ski takımlarını taşıyorsun. Akşamları şöminenin başında Pertev bana biraz şarap getir. Pertev ayağının altına bir yastık koy. Pertev şömineye birkaç adım daha at. Pertev dışarı çıkıp bu tipine birkaç tane pizza al. Namelerini dinliyorsun.
Pertev.
Ne? Olmuş efendim. Ayakkabınızı kirlenmiş. İşte oldu efendim.
Melek Hanım, çok düşündüm ve bir karar verdim.
Öyle mi?
Evet. Dilara'nın okul tatili fırsat bilip o sümsük oğlanı habire eve davet etmesini istemiyorum. Bu yüzden de onu Alplere gönderiyorum.
Ömer Bey, kızına güvenmiyorsun da o Alp dediğin her kimse ona mı güveniyorsun yani şimdi?
Melek Hanım, ben çok ciddiyim. Dilara İsviçre Alplerine gidiyor.
Sadece o ve dadısı mı?
Hayır. Sadece o. Ayrıca gideceği yer öyle şatafatlı bir kayak merkezi falan değil. Bir arkadaşım var. Orada bir sanatoryumun başhekimi. Onların yanına gidiyor. Biraz daha havası alır.
Evet. Bence de bu tatilde havayı almış olacak. Zavallı kızcağız oraya gidip verem olacağına hiç değilse Necmiye teyzemlere gelirdi bizle. En fazla sıkıntıdan kurdeşen dökerdi.
Hayır. Hiç umurumda değil. Ben ne dersem o olacak. Çünkü ben onun babasıyım. Şimdi git haber ver lütfen.
Ben mi haber vereceğim?
Evet. Hem bu konudan söz ederken çok dikkatli olmalısın. Beni bir despot gibi görmesini istemiyorum.
Sen hiç merak etme Ömer Bey. Dilara'nın seni bir despot gibi görmesine asla izin vermeyeceğim. Despot baban seni Tamer'le el ele gördü diye İsviçre'ye sanatoryuma gönderiyor seni. Bir arkadaşı mı varmış neymiş?
Sanatoryum mu? Orada ne yapacağım ki?
Hava alacakmışsın. <laughs> Allah'tan sizi öpüşürken görmedi. Yoksa sanatoryuma değil direkt mezara gönderirdi herhalde. <laughs> Ama İsviçre Alpleri de fena fikir değil canım. Heidi hatırlıyor musun? Bak sen burada Clara gibisin. Oysa Heidi dedesiyle dağlarda ne kadar da mutluydu. <laughs> Belki kendine bir Peter bulursun.
Yapma Melek. Verem olmadan sanatoryuma kim gider? Üstelik de tatilde.
Lara'cığım şöyle bir düşünsene. Tek başına İsviçre'ye tatile gidiyorsun. Belki umduğundan çok daha güzel geçer. Ben senin yaşındayken yaz tatilinde Hayrullah eniştemlerin çiftliğine gitmiştim. Acayip çalışmıştık. Çok da eğlenmiştik. <laughs> Hayatımın tatiliydi.
Çiftlik mi?
Hı?
Basbayağı çiftlik yani. Hani tavuklar, inekler filan. Ne kadar güzel.
Vallahi bilemeyeceğim. Benim aklımda kalan mis gibi bir tezek kokusu.
Tamam da ya ben tatile gittiğimde Tamer başka birini bulursa?
Merak etme Dilara, bulmaz. Ona başka bir kızla çıkarsan gözlerin içinden şıp diye anlarım. De yeter.
Yapma Melek. Buna hangi aptal inanır?
Erkekler. Merhaba Ömer Bey. Haberler iyi. Dilara gitmeyi kabul etti. Yani için rahat olsun, kızın namusunu kurtardık.
Melek Hanım, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Ay, hiç gerek yok Ömer Bey.
Ak Merkez ikinci kat soldan dördüncü dükkan. Harika bir elbise var. Tezgahtar Sabri'yi de bul, benden de selam söyle. <laughs>
Baba, tatil için şimdiden çok heyecanlıyım. Bunun için inan Meleğe çok şey borçluyum.
Yapma.
Yo yo, gerçekten. İlk başta hiç gitmek istememiştim. Ama sonunda Melek beni ikna etti.
Dilara yapma.
Melek'in Hayrullah eniştesinin çiftliğini görmeye can atıyorum.
Yapma!
Söylesenize, bu çiftlik saçmalığı da nereden çıktı?
Dilara sen benim söylediklerimi yanlış anladın herhalde.
Yo, yanlış filan anlamadım. Hatırlamıyor musun? Sen bana dedin ki senin despot baban.
Aa! Saçmalama Dilara! Ben despot falan demedim ki sana. Tarot dedim, tarot. Çiftlikte akşamları şöminenin karşısında tarot açardık dedim. Senin aklın herhalde başka yerlerde Dilara.
Neyse detayları boş verelim. Şimdi Tamer'e gidip tatilde burada olmayacağımı söyleyeyim. Aslında senin dediğin gibi ellerini sımsıkı tutup.
Dilara! Sen aslında yıkanmana hiç gerek yok. Nasıl olsa tezek kokacaksın orada. Hadi.
Melek Hanım. Biliyor musun Melek Hanım? Ne zaman senden bir şey yapmanı istesem bir yolunu bulup her şeyi berbat ediyorsun.
Ve dikkatini çekerim Ömer Bey. Sen hala benden bir şey istemeye devam ediyorsun. <laughs> Yani acınacak haldesin, haberin yok.
Eğer Dilara'yı bu yaşında tek başına o çiftliğe göndereceğim zannediyorsan aldanıyorsun.
Aa, nedenmiş o? 10 yaşındayken annem beni göndermişti.
Kim bilir o yaşta kadıncağıza ne zorluklar çıkardın. O çiftliğe tek başına gidebilmek için kim bilir ne dümenler çevirdin.
Yanılıyorsunuz Ömer Bey. Annem ve ben çok yakın iki arkadaştık. Serap, kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Annemi kandırmak için harika bir yöntem buldum. Diyeceğiz ki çiftlikte öyle eğlence meğlence yok. Hı. Civar köyün gençleriyle tanışmak falan da yok. Oraya gitmemizin sebebi sadece öyle kır hayatını içinde yaşayarak öğrenmek ve doğayı... Neydi kız? Ha, doğayı özümsemek yani.
Tamam. Ne? Bu annenin yoğurtları niye hep meyveli?
Bu annemin yeni buluşu. Meyveli yoğurt. Bazen çok saçmalıyor.
Ha, bak bak. Telepazarda küçük Emrah var.
Aman sen de birkaç sene sonra büyüyünce kaybolur. <laughs>
TRT 2'ye baksana bir ne varmış.
Hı.
Sayın seyirciler, stüdyomuza sinemamızın en çok konuşulan isimlerinden genç film yapımcısı Ömer Giritli geliyor. Hoş geldiniz Sayın Giritli.
Hoş bulduk Başak Hanım.
Ay, ne yaş adam değil mi?
Aslında benim hayalim bir özel televizyon kanalı kurmak ama bu imkansız.
Evet ama TRT kurumu bizlere yeni kanallar sunuyor artık.
Evet, TRT 2. Neyse ki sekreterim beni bu saçma sapan hayallerle boş yere uğraşmaktan vazgeçirdi. Suzan Hanım'a çok şey borçluyum.
Melek, biraz önce 3 numaraya kahve içmeye gittim. Oğlu Beyazıt'ın seninle tanışmak istediğini söyledi.
Beyazıt mı? Hani şu R'leri bile söyleyemeyen kendini komik zanneden sıkıcı tip mi? Ay.
Peki İbrahim Polat'ın oğluna ne dersin? Adnan, çok yakışıklı.
Ay anne delirdin mi sen? Benden kaç yaş büyük? Ayrıca da beş parasız. Boş ver. Serap, sen nasıl bir tatil yapmak istiyorsun? Ben doğayla iç içe olabileceğim bir tatil istiyorum.
Hayrola eniştenin çiftliği deme bana.
Anne sen nereden biliyorsun?
Melek, unuttun mu ben senin annenim. Günlüğünü okuyorum. Biraz kendi geleceğin hakkında düşünsen daha iyi olmaz mı? Sonra kuzenin Meryem gibi olacaksın, 30 yaşında ve evde kalmış.
Merak etme anne. Bu asla benim başıma gelmez. Ay Serap, kuzenim Meryem ablanın halini bir görmelisin. Hali içler acısı. 30 yaşına geldi, evle kaldım diye de kafayı yedi. Böyle dekolte dekolte kıyafetler. Yüzünde bir ton makyajlar. Yüksek yüksek topuklu ayakkabılar. Bir de kafasında rengarenk tokalar. Onu görünce içim kan ağlıyor. Keşke sen de bana annemin güvendiği kadar güvenebilseydin.
Ya tabii. Sana izin vereyim de tek başına istediğini yap, öyle değil mi? Sana bu konuda zerre kadar güvenmiyorum küçük hanım.
Anne! Ben geldim. Evde kimse yok mu? Anne! Aman Allah'ım! Aman Allah'ım, aman Allah'ım!
Bir insanın yatak odasına girmeden önce kapıyı tıklatsan ölür müsün?
Çok özür dilerim anne. Ama öyle boğuluyormuş gibi nefes nefese sesler gelince ben de çikolatalı pastayı gene fazla kaçırdın sandım.
Bütün bunlar seni o kadar rahatsız ettiyse gördüklerini unut gitsin.
Bu imkansız. Çünkü gördüklerim beynime öyle bir kazındı ki kalıcı hasar vermesinden korkuyorum.
Bu saatte burada ne işin var söyler misin?
Kendime gelmek için şaraptan bir yudum almam lazım anne, bir saniye. İyi mahsul. Kasım ayının. Senden küçük odadaki eski eşyalarımı çıkartmanı istemiştim. Ne oldu?
Evet, çıkardım işte burada. Bu döküntüleri ne yapacaksın bilmiyorum.
Sonunda Ömer Bey'i Dilara'yı Hayrullah eniştemin çiftliğine yollaması için ikna ettim. Ona günlüğümü göstereceğim. Dilara'nın yaşındayken gittiğimde ne kadar mutlu olduğumu görsün diye.
Melek, sen mutlu olmamıştın ki. Hatta nefret etmiştin.
Hiç de değil anne, bak günlüğüm. Bu çiftlikten nefret ediyorum. Cuma her yer tezek kokuyor.
Bir hafta dolmadan dönmüştün. Hatırlamıyor musun? Hatta Hayrullah eniştene ayıp olmasın diye sana görücü gelecek yalanı ile çağırtmıştık seni. Hayatımızın yalanıymış meğer.
Peki ben neden öyle kendimi çok mutluymuşum gibi hatırlıyorum? Bunda mutlu olacak bir şey yok ki.
Melek! Melek!
Melek? O neydi? Bir ses duydum sanki.
Ay yok canım, ne sesi? Kedi falan geçmiştir. Şimdi neden bu kadar hoşuma gittiğini hatırladım. O gün Ahmet bana şey vermişti. Şey. Mendil.
Tamam. Tamam, eğlenmişsin. Ben yanılmışım. Dilara da senin kadar eğlenir umarım.
Yo, bu kadarına da izin veremem anne.